Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cardano ve avax coin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi bildirmekteyim. Haberiniz olsun dostlar. Şimdi Bitcoin hakkında biraz konuşalım yine. kırk üç bin iki yüz dolar civarlarından işlem görüyor Bitcoin ve dört saatlik mum hala yeşil. kırk dört bin yüz bandından bahsettik sabahki videoda ve kırk bin yedi yüz bandından bahsettik. Bakalım dostlar neler olacak ilerleyen zamanlarda. Benim e, beklentim yukarı yönlü, haberiniz olsun. Şimdi AVAX'a geçelim hemen. AVAX altmış beş dolarda, bakın altmış beş dolar sekmesi AVAX'ta destek noktası. Direnç yetmiş beş dolar ve bir alttaki e, destek noktası elli dokuz dolar civarında seyrediyor. Bu kısa vadede avax coin yatırımcıları varsa haberleri olsun dostlar. Potansiyel yükselişi yetmiş beş dolar. Bitcoin toparladıktan sonra yetmiş beş dolar yolculuğu AVAX'a başlayacaktır diye düşünüyorum. Şu anda kısa vadede bakabileceğimiz noktalar altmış beş dolar ve elli dokuz dolar civarı arası, haberiniz olsun. Hala daha bakın bak, bakıldığında hareketli ortalamalara yükselişin devam ettiğini ve e, yüz saatlik hareketli ortalamaların AVAX'ta bir alım fırsatı verdiğini görebiliyoruz. Bakın yüz saatlik hareketli ortalamanın üstüne çıktığı an yaklaşık kırk iki dolardan altmış iki dolara, yani bir yüzde ellilik kazanç bırakmış. E, tekrar düşmüş yüz saatlik hareketli ortalamaya, buradan kendini toparlamış ve şu an tekrardan yüz saatlik hareketli ortalamanın üstünde. Bakalım nereye kadar gidecek, gidebilecek mi? Bitcoin ters bir hareket yapmadıkça gideceğini düşünüyorum AVAX'ın yetmiş beş ve seksen dolar civarlarına doğru dostlar. Şimdi ada coin'e geçelim hemen, ada coin hakkında konuşalım. Cardano, evet, Cardano'da bir nokta doksan dolar civarı, Tether civarı destek olduğunu belirtmiştik önceki videolarda. iki nokta yirmi band, bandı direnci. Fakat şu anda bu kanal arasında seyrediyor. Bir süre daha seyredebilir. R S I düşük, hareketli ortalamalar bir süre daha düşüşün devam edebileceğini bizlere söylüyor. Fakat iki nokta yirmi bir kırılırsa Cardano'nun e, hızlı bir şekilde iki nokta otuz altıya kadar bir kısa vadede çıkacağını düşünüyorum. Bu benim kendi düşüncem. bir nokta doksan direnci de desteğimiz de pardon desteğimiz de kırılmadıkça Cardano'da bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum dostlar. Potansiyel yükselişi iki nokta kırk sekiz iki nokta elli sent bantları, haberiniz olsun.
Ama baktığınızda AVAX'ın grafiği ve göstergeler AVAX'ın daha olumlu olduğu yönünü gösteriyor yani Cardano'ya göre. Ama bu işler belli olmaz. Anlık bir anda Cardano sıyrılıp da gidebilir. Haberiniz olsun. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın dostlar. Gruba alımlarına devam ediyoruz. Girmek isteyenler Instagram D M'den yazabilir. Arkadaşlarımız ilgilenecektir. Şimdi videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.